Çok önemli bir karşılaşma. Tribünlerin dolu olmasını bekliyoruz. İlk on birde yavaş yavaş belli oluyor.
Artık son saniyeler. Orta ceza sahasına vurdu ve gol!
Sağda marşını söyle, nereye gidersen git bu böyle. İster yakın ol ister uzak, kol kola takımını destekle. Tek yürek, tek ses, tek nefes, omuz omuza kol kola herkes.
Spor Toto Süper Lig takımları ve milyonlarca taraftarıyla kol kola girdik. Çünkü futbol en çok kol kola güzel.
Kol kola Coca-Cola, kol kola Coca-Cola.